Hiç arzu etmeyeceğimiz şey muhalefetin birbirine muhalefet etmesidir. Yargı sopası, baskılar, adaletsizlik, celladına aşık olmak ya da Stockholm sendromu metaforuyla anlatılamaz. Ancak siyasetle anlatılır, siyaset üretmekle anlatılır, dayanışmayla ve ortak mücadeleyle bunlar aşılır. Bu metaforun bizler için kullanılmış olması en hafif tabiriyle bir akıl tutulmasıdır. Bizler Şark Islahat Planı'ndan umumi müfettişlere, askeri junta yönetiminden, OHAL valiliklerinden kayyumlara uzanan uzunca bir direnişin, geleneğin sahipleriyiz. Bizler tarih boyunca bıkmadan, usanmadan, yılmadan, bütün baskılara rağmen direnen devrimci, sosyalist, yurtsever bir geleneğin temsilcileriyiz DEM Parti olarak. Celladı da çok iyi tanırız. Celladı yakılan köylerimizden, zorla boşaltılan köylerimizden tanırız. Celladı Alevi katliamlarından tanırız. Celladı mezarlıklarımızdan tanırız. Faili meçhullerden tanırız. İşkencelerden, zindanlardan tanırız. Ve bu konuda bilincimiz herkesten daha berrak, mücadelemiz de herkese örnektir. Barışı inşa etmek, yüz yıllık hasretini çektiğimiz onurlu bir barışı bu topraklarda tesis etmek için bu süreci yürütüyoruz. Eşit yurttaşlık hakkı için bu süreci yürütüyoruz. Türkiye demokratik bir dönüşüme zorlamak için Türkiye'yi biz bu süreci yürütüyoruz. Ve biz bu süreci devrimci demokratik güçlerle, sosyalistlerle, sosyal demokratlarla, onlarla yürütmek istiyoruz. Ve ben buradan herkesi aklı selime davet etmek istiyorum. Toplum polemikler istemiyor, toplum çözüm istiyor. Toplum demokratik mücadelenin büyütülmesini istiyor. Toplum muhalefetin birbiriyle uğraşmasını değil, dayanışmasını, barış için ve demokrasi için beraber çalışmasını istiyor. Biz barışın nasıl tesis edilebileceği için çalışma yürütürken, barışı nasıl toplumsallaştırabileceğimizin çalışmalarını yürütürken Şırnak'ta başka şeyler oluyor. Bakın dün Sayın Mesut Barzani Cizre'ye geliyor bir sempozyuma katılmak üzere. Ve Cizre'de belediye eş başkanlarımız Sayın Barzani'yi karşılamak üzere protokolde yerlerini almak üzere gidiyorlar. Ama protokole alınmıyorlar. Protokole alınmadıkları gibi Cizre Belediye Eş Başkanımız sevgili Güler Tunç'a Şırnak Emniyet Müdürü Bu senin son eylemin şeklinde tehditte bulunuyor. Şırnak Emniyet Müdürü yeni atandı oraya ve kendisi oraya atandığı günden bugüne kadar Şırnak'a adeta doksanlı yılları yaşatıyor. Buradan Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum. Bu ne hadsizlik, bu ne kendini bilmezlik. Şu anda barış karşıtı bir odak haline dönüşmüş olan Şırnak, Şırnak Emniyeti ve Emniyet Müdürü'nün bir an önce incelemeye alınması ve gerekli işlemlerin yapılmasıyla ilgili İçişleri Bakanı'nı huzurunuzda göreve davet ediyorum.